Herkese merhaba arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Yaptığım videoyu yanlış anlayan arkadaşlar var. Bu videoyu daha detaylı olsun diye ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Kuluçka makineniz ya da civciv ısıtma sisteminiz nasıl olacak? Bağlantı şemaları nasıl olacak? Şimdi detaylı bir şekilde bunu yapıyorum arkadaşlar. Bu artı uç. Hatta bu eksi uç olsun. Bu da artı uç olsun. Bu iki yüz yirmi volt arkadaşlar. Şebeke gerilimi direkt prizden gelen akım iki yüz yirmi volttur. Şimdi kuluçka makinemiz için ihtiyaç duyduğumuz bir adet fan. Buraları ayrıntılı bir şekilde dinleyelim arkadaşlar. Bir adet termostat. Bir adet rezistans kablo. Kabloyu bu şekilde yaptım. Artı ve eksi uçlar arkadaşlar. Rezistansın içinde böyle ikili sistem var. Rezistans kablodan böyle iki kablo çıkar. Biri artı uç, diğeri eksi uçtur. Bu da fanımız arkadaşlar. Fanımızdan da bir adet artı, bir adet eksi olmak üzere her iki ucumuzu çıkardık. Artı bu fanımız şöyle belli olsun diye. Evet. Şimdi püf nokta değinelim arkadaşlar. İki çeşit fan var. Biri on iki voltla çalışıyor. Diğeri iki yüz yirmi ile çalışıyor arkadaşlar. Ben diğer videoda iki yüz yirmi volt belirtmeme rağmen arkadaşlarımız ne yapmış? iki yüz yirmi voltu direkt on iki voltluk fana bağlayıp fanı patlatmışlar. Bir de yorumlarda belirtmişler, abi ben dediğin gibi yaptım ama fan yandı. <clears throat> Arkadaşlar burada iki yüz yirmi gördüyseniz fana iki yüz yirmi volt vermeniz gerekiyor. iki yüz yirmi voltu taşıyan fan kullanmanız gerekiyor. Eğer on iki voltluk fan kullanacak olursanız adaptörle, on iki voltluk adaptörle on iki volta düşürüp fanı o şekilde vermeniz gerekiyordu. Aynı şekilde termostatlar da öyledir. on iki voltluk termostat vardır. iki yüz yirmi voltluk termostat vardır. Sistemde iki yüz yirmi voltluk termostat kullanıyorsanız iki yüz yirmi direkt vereceksiniz. Sistemde on iki voltluk termostat veriyorsanız bir düşürücü on iki voltluk aparat kullanarak termostatınıza on iki volt vereceksiniz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. <clears throat> Şimdi fazımızı getirdik. Fan her zaman direkt çalışacağı için evet. Fanı direkt iki yüz yirmiye bağlıyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Bu iki yüz yirmi voltluk bir fan. Buna iki yüz yirmi volt bağlarsanız bu fan patlamaz. on iki voltluk bir fan olsaydı kesinlikle iki yüz yirmi volt verirseniz patlayacaktır.
Fana direkt iki yüz yirmi voltu verdik. Her termostatın bağlantı şekli farklıdır arkadaşlar. Onun için kullanma kılavuzunuza önce bakın. O şekilde bağlantısını yapın. Klasik bağlanan termostatların bağlantı şeklini ben bu videoda göstereyim. Bir önceki paylaştığım kuluçka makinesi videosunda detaylı bir şekilde bağlantısını görsellerle açıkladım. Bu video aslında sadece bu iki yüz yirmi voltla on iki volt ayrımını yapmak için yaptım. Madem video açtık, tekrar bağlantısını yapalım. Şimdi rezistansa ısı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Bu e, genelde kullanılan kuluçka termostatında iki giriş vardır, iki çıkış vardır. Sarı ve siyah, siyah ve kırmızı olmalıydı. Orayı tam hatırlayamadım. iki yüz yirmiyi veriyoruz arkadaşlar direkt. Kuluçka termostatımıza iki yüz yirmiyi direkt verdik. Sarı ve siyah uçlarından çıkış alıyoruz. Onlar da buralarda bir yerde oluyor genelde. Yer çok önemli değil. Çalışma sistemi önemli. Çıkışını da alıyoruz. Rezistansımıza götürüyoruz. Burada bunun bağlantı şemasını sadece mantığını anlatıyorum arkadaşlar. Kırmızının da çıkışını aldık. Rezistans kablomuza götürdük. Bu termostattaki mantık otuz yedi nokta yedi ayarladıysanız bir derece düşünce tekrar devreye giriyor. Bir derece artınca istenilen değere gelince enerjiyi kesiyor. Bu mantıkla çeviriyor. Dediğim gibi bu videodaki asıl mantık fandı arkadaşlar. Umarım açıklık getirmişimdir. Takıldığınız sorular varsa yorumlarda belirtin. Ya da yine işin içinden çıkamadıysanız Instagram hesabımızdan ya da Facebook hesabımızdan iletişime geçin. Sizlere elimden geldiğince görüntülü bir şekilde destek veririm. Ücretsiz bir şekilde tabii. Instagram adresimiz yine Doğa ile Sanat. Facebook adresimiz yine Doğa ile Sanat adında. Aynı profil resmini kullanıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince zaman buldukça sorularınıza oradan da cevap veririm. Civciv bakım ünitesinde arkadaşlar eğer küçük bir kutuysa fana gerek yok arkadaşlar. Eğer büyük bir kutuysa bir fan ekleyebilirsiniz. Fan eklerseniz yine fan sürekli çalışırsa çok makbule geçer. Çalışma sistemi budur. Sadece civciv bakım ünitesine normalde şu sistem, şu kısım yapılır. Civciv bakım ünitesi de üç dört katla yapmıştım arkadaşlar. Orada da elektrik şeması var. Ondan da bakıp destek alabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.